Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün benim C R F iki yüz ellinin ön arka lastiklerini normal yol motor yapıyoruz ustamızla beraber. Yavaştan videolarımıza başlayalım. Ustam kolay gelsin.
Bunlar dişli olduğu için şehir içinde çok tercih etmiyoruz.
Evet.
Genelde arazide vesaire bozuk yollarda tercih ediyoruz.
Ve kayma yapıyor.
Aynen. Hem kaydırma yapıyor.
Biraz da canlı söyleyelim.
Ee, bu yollarda kayma yapıyor. Naylon olduğu için.
Evet.
Bu lastikler. Diğer takacaklarımız kauçuk. Onlarda herhangi bir sorun olmuyor.
Arkadaşlar, dükkanımızda Bodrum Yokuşbaşı'na geldiğimizde ismini de verelim. Buradaki arkadaşlar, ustalarımız da çok iyidir. Buz lastik zaten herkes bilir. Şuradan Bodrum ilk girişinden aşağıya sallanırken buz lastik. Bu lastiklerimiz orijinal olduğu için, yani orijinal olsun normal olsun fark etmez. Asfaltta kullanamadığımız için çok da arazide kullanmıyoruz. O yüzden en ufak bir su da kayma yapıyor. Şöyle lastiğimizi içine gömdük.
Üzerinde de yazıyor zaten.
Efendim?
Üzerinde de yazıyor olması lazım.
Evet.
Diğer tarafında kalacak.
Bu lastik sökme takma işi kolay gibi görmeyin. Gerçekten çok zor.
İç lastik biraz daha uğraştırıyor aslında.
Evet.
İç lastiğe dikkat etmek lazım. Bir de sızabilme ihtimali var.
C R F iki yüz ellimiz de güzel makine. Onu da biraz değerlendirelim. Serilik açısından çok güzel bir motor. Anında kavrama ve yürüme oluyor.
Hız konusunda da aşağı yukarı yani maksimum demeyeyim de yüz otuz yüz otuz beşlerde falan gidiyor. Çok yol motoru istiyorsanız ee, küçük yerlerde hani mesela kavşaklarda falan illa bir kaydırma falan yapıyor ama bence mükemmel bir motor. Yani hem cross hem yol motoru olarak kullandığınızda.
Şurası kalacak. Burada yazar zaten.
Hı hı.
Naylon diye.
Tamam.
Lastikler çöp.
Evet.
Yeni lastiklerimiz bunlar. Bu ön kısmı, bu da arka.
Evet. Arka. İsmi verip reklam yapmayalım boşuna.
Arkaya mı?
Ön arka isim reklam yapmayalım dedim. Şu şekilde lastiklerimiz. Şöyle.
Evet, çekmek istersen ha.
Evet.
Yola tamamen uygun. Yani yüzde yetmiş yol, yüzde otuz arazi diyebilirim bu lastikler için.
Evet.
Motorun karakteristiğine de uygun.
Memleket neresi ustam?
Ben Konya.
Konya.
Evet.
Konya'dan Bodrum güzel.
Evet, Konya'dan Bodrum. Böyle. Burada yönleri belirtiyor zaten. Bu yöne göre takılmalı.
Evet.
Protection diye yazar burada.
Oraya bir önleme bakıyoruz tabi.
Tabii orası e, yağmuru doğru şekilde itmesi lazım. Yoksa hiç bağlantı yok. Yanlış takarsa.
Evet. Arkadaşlar videoyu çekerken e, tabi C R F iki yüz elli falan kullanan arkadaşlarımız da yorum yapabilir. Yorumlarda belirtebilirsiniz motorlarınızı. Nasıl olup nasıl olmadığını. Bu şekilde. Ustam hayırlı işler. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Bize dükkanımızı tanıtıyorduk.
Hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Nasıl işlerimiz, güçlerimiz?
Sağ olun. İyiyiz. Çok şükür iyi.
Bodrum Buz Lastik.
Yani burada balatalarımız, e, her şeyimiz var. Balans ayarı falan da yapıyoruz. Yani eğer lastik değiştiğinde. Misafirlerimiz, müşterilerimiz geldiğinde burada oturma yerimiz var, çayımız falan var, her şeyimiz var. Yani seçebilirsiniz buraları. Evet. Bu işler böyle kolaylıkla öğrenilmiyor. Zorluklarımız. Aşağı yukarı bin kilometre falan bir şeye gitmemiz lazım.
Biraz alışma süreci var. Üzerinde koruyucu var.
Hı hı.
Onu atması lazım.
Mum gibi bir şey.
Evet, görünüyor. Daha sonra normal sürebiliriz. Ani fren, ani kalkış yapmamak lazım.
Evet. Zaten bin kilometre kolay yapıyoruz biz.
Havalarda rampa otuz iki, fren otuz olacak şekilde ayarlıyoruz.
Evet.
Araziye girerse biraz daha düşürülebilir.
Yani arazide e, kiloya göre diyeyim ben.
Evet.
Kiloya göre veyahut da şeye göre. Normal yolda da aynı şekilde.
Arazi şartlarında tamamen değişiyor.
Tabii ki. Ama standartı otuz ve otuz iki.
yirmiye kadar bile indirebilirsin.
Hı hı. Yani.
Yani, evet.
Evet, bir balans ayarı da yapalım.
Buraya her türlü motor geliyor. Küçüğü de büyüğü de. Yani güvençle gelebilirsiniz buralara. Biz zaten yıllardan beri buraya değiştiriyoruz. Lastik sıkma ayarı için miydi o? İşte doğanın güzelliği her yerde. Küçük kuyularımız. E tabi lastikçinin de bakırı bu olur herhalde. Bakırımızı salalım bir dibine. Bir su gelecek mi bakalım. Dibini görebilen olmamış ama. Çünkü boş.
Motorumuzun arkasını kal indirdik, önü kaldırdık.
Fren balataların yeni.
Evet, motor da yeni. Arkadaşlar bakın, önce kitlemeleri, şurada kitlemeyi gevşetiyoruz, ondan sonra çıkartıyoruz. Sonra bizim bazı ustalarımız, şimdi kimseyi kötülemeyeyim, daha da iyilerimiz vardır belki. Bunu gevşetmeden buradan vurur, çıkartayım diye uğraşır. Maazallah. Maşallah, bastırmaya bile gerek kalmadı.
Aynen.
Sanayici ustamızın elleri sağlam. <laughs> El ayağı dirici.
Biraz el kalitesi var.
Değil mi?
Performans.
Şimdi ustalar yetişmiyor arkadaşlar. Şimdi biz mesela şimdi çocuklarımız bir şey olduğu zaman hemen diyoruz ki okusun. Yani kafası neye basıyorsa oraya gönderelim. Mesela şimdi bu işin, yani kötü anlamayın, avukata da ihtiyacı var, polise ihtiyacı var, efendime söyleyeyim masa başına da ihtiyacı var ama sanayiye de ihtiyacı var. Yani her şeye ihtiyacı var. O yüzden elektrikçiye de ihtiyacı var, şey de var. Çocuklarımızın kafası nereye basıyorsa oraya yönlendirelim.
Bu şamrelli olanlar usta yolda emiyor değil mi titremeyi?
Tabii tabii. Bu konfor açısından şamrel daha iyi.
Evet. Tek problem patladığında fitil falan atamıyoruz.
Biraz daha daha iyi oluyor.
Lastiği şişiriyoruz. Ondan sonra şamreli.
Evet evet. Onlar olur ya. Bir kişi var. Oraya gidelim.
Arkadaşlar bir de bak, bu makineyi kullanırken sibob'u geçtikten sonra bir ee, aşağı yukarı bir karış falan geçtikten sonra yapmamız lazım. Normal eski araçlarda sibob'u keseriz. Yeni araçlarda da, yani arabalarda veya da motorlarda neyse, bu göstergedeki bizim e, göstergedeki şeyler var. Onları kopartırız lastiğin üstünde. O yüzden filtreyi biraz geçtikten sonra çevirtmeye başlayacağız. Bunu unutmayalım, yoksa e, yüksek bir maddiyat olarak size geri dönüş yapar. Saatimiz konforluymuş.
Bu balans yani düz geçerse, düz dönerse sıkıntı yoktur ama titremeli yaparsa bilyaları değiştirip e, ondan sonra yapıyoruz. Yani bu lastik değiştiğinde mesela veyahut da yeni lastik taktığımızda araçlarımızda da motorlarımızda da ona çok dikkat edelim. Balans olmadan olmaz. Titremeli gider, şey gider. Geçenlerde ben burada Y B R'ninkini değiştirdik. Bilyaları hep değiştirdik değil mi usta?
Evet.
Y B R'ninkini. Onlar artık bitmiş. Daha o motorda daha bir ay önce, bir buçuk ay önce sıfır lastik taktık. Şimdi sıra bunda. Bunu da yaptık mı? İnce ayar işler bunlar. Arkadaşlar videoyu hızlandırmıyorum çünkü ustalarımız şimdi bazen bir video çekiyor, hızlandırır hızlandırıyor. E o zaman da hiçbir şey anlaşılmıyor. Anlaşılmadığı için de herkes yaptığı işi yarım kalıyor. O yüzden bazen ince noktasında görmemiz lazım.
Bizim burada da şöyle bir olay var. Ben bir kere görsem yeter diyor. Sen bir kere görsen yeter ama her an her şey olabiliyor. O yüzden her konu ne olursa olsun önce ustaya sormak lazım, öğrenmek lazım. Daha sonra daha kötü şeyler olabilir. Bu şekilde dereceli bir sıkım ayarlıyorlar. Ne fazlası ne eksiği. Evet, motorumuz hazırlanmıştır. Ustalarım ellerine sağlık. Teşekkür ederim her şey için. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Lastik yerimiz de belli. Bodrum yokuşbaşından aşağı girdik mi buz lastik dediğimiz mi her zaman ustamız yardımcı olur. Çok yormaz, çok şey yapmaz. Bodrum'un gençleri daha iyi bilir zaten. İyi seyirler arkadaşlar.